Herkese merhaba. Ben bir oturamadım ya. Ha, oldu. E, arkadaşlar bugün yemek var, içmek yok. Oyun oynayacağız. Hemen şunu şuraya koyalım, şunu çekelim. Fazla görünmüyor. Masa uzun. Tabii kısa. Hemen süremiz başlasın. Kaç dakikada? Şu an yirmi üç saniye başlayacağım. Bir dakika. Şu an bir dakika boyunca ne yiyeceğim? Hepsini mi? Yemek var, içmek yok. Başlıyor. Ve hedefim baklava. Bir, iki. Üç, iki. <coughs> Ağzında kaldı. Yani ben orada yiyor. Yani ben pek bunu beklemiyorum. Bu ben söyledim, o da kabul etti. Bu ne şey? Hı. Hı. Bu başka. Hı. otuz dört saniyem kalmış. Hı. Ne oldu? Bu daha bitmemiş. Arkadaşlar dediği gibi ben kazandım. Ve ben kazandım tabii ki de. Sıra bunda mı? Tamam. Ben şimdi bundan üç tane bu almış. Bir, iki, başla. Su lütfen. Yok su. Bir tane var. Onda da su harcamayacağım.
Ben oturayım size gösteririm. Hayır, ben kazandım. Of, şimdi sana şeftali mi? Bir, iki, bak. Ben bunu bitireyim sana size göstereyim. Evet arkadaşlar, yine yönetmen kazandım. Of. Ben kazandım. Bu benim son hakkım olabilir. Hemen başlayalım. Ha, bundan üç tane. Bunlar bir tane yiyecekmiş arkadaşlar. Çok basitmiş. Üzümde bu çok zorlandım ha. Ha, kaybedecekmişim gibi. Hı, çok zor sinirleniyorum. Son baklavam kaldı, onu yiyeceğim hemen. Hı. Ama bu çok zor ya. Yok, kırk dokuz saniyem kaldı. otuz mu? Ha. yirmi beş. Bakalım. Fırın. Güzel. Son. İçeceğim artık, dayanamayacağım. Az içtim. Çok. Yönetmen de oyalanıyor. Ben kazandım. Eşit mi? Sana eşit olur. Bu kazanırsam tamamdır. Arkadaşlar bu güzellik için yapıyorum. Evet, çok çirkinsiniz. Anlamadıysam sözlük bulamam. Tabii, tabii deminden beri burada hiç fark etmediniz mi? Şöyle koyacağım, hiç fark etmezsiniz. Şöyle koyayım, sen hiç fark etmedin. Hiç görünmüyor.
Olmadı düşüyor. Çok zor. Oh. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.